Köyümün adı sorarsan değirmen kaşı. Gönlümde yoktur başka bir eşi. Özledim eşi, dostu, kavim kardeşi. Gelip nöryon deyip sarmak istiyorum. Çok yer gezdim, yine gönlüm sılada. Çocukluğum, gençliğim geçti orada. Küsmüşüm, kırılmışım arada sırada. Ama sana sırt çevirmedim değirmen kaşı. Kuzu güderken koca tepeye çıkardım. Şevkle, sevgi ile köyüme bakardım. Aşağı inip derede yıkandım. Şimdi onları özlüyorum değirmen kaşı. Yalama yeri de kavak diktiğimi, yazı yaylada kavun, bostan ektiğimi, ırmakta yayın sazan tuttuğumu unutamıyorum be değirmen kaşı. Gitsem merada mantar, keme arasam, ırmak kenarında keklik avlasam, çıksam tekelinin heyi günde türkü söylesem, özlemim o zaman gider değirmen kaşı. Davutun içi doludur ama bu kadar yeter. Sıla, eş, dost hasreti ölümden beter. Sana hizmet edemedim, gözüm açık gider. Bu yüzden beni af eyle değirmen kaşı.